Kanalı açtık. YouTube kanalı istedi.
Niye söylüyorsun işte?
Aa, ama kanalın büyümesi için insanların haberdar olması lazım.
Aa, doğru ya.
Ya ama öncelikle içerik üretmen lazım.
Nasıl?
Güzel içerikler üret. Yaşıtlarının içeriklerine bak. Onlardan ilham al. Ben de onun için uğraşıyorum burada mesela. İçerik üretmekle alakalı ödevlerimi yapıyorum. Öyle ben lay lay lom yaparak içerik üretenlerden değilim arkadaşlar. Öylelerinin sevildiğini ve takip edildiğini bilmeme rağmen ben kendi oluşumumda devam etme taraftarıyım. Çünkü kalite böyle bir şey. Kalite tesadüfe gelemez. Kalite herhangiye gelemez. Bu arada yarın on Kasım Atatürk'ü Anma Günü. Aslında ben Anıtkabir'e gitmek istiyorum ama tabii annemler izin vermiyor hiçbir yer olduğu gibi. O yüzden evde olacağım ve bir video çekmeyi düşünüyorum. Atatürk'e şiir yazdım. O kadar güzel oldu ki düzenlemesini yapacağım.
Sonra eh, Nece abla e, onunla sizlere okuyacak arkadaşlar.
Sonra evet.
Ve e,
Ya gidecek misin? Ne güzel. Ben de gitmek istiyorum Anıtkabir'e. Heh, söyle Asel'im.
Nece ablam, Nece abla, eğer Selvi teyzeler bir e, pazar bize gel, bize gelin.
Efendim. Hmm.
Sonra benim kanalımda o şiiri de getir. Benim kanalımda şiiri oku.
Aa, çok mantıklı. Ama bunun için yarın bir video çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bilen varsa hani bu mesela Kurtuluş Savaşı'nın görüntüleri oluyor. Arada şiir, arkada şiir oluyor. O şekilde görüntüleri editleyebileceğim videoları nereden bulabiliyoruz? Onu bilen varsa videoyu öyle de editlemek istiyorum. Yani mesela sesim arka planda olacak, önde video olacak. Muhteşem olur çünkü şiiri ben yazdım diye demiyorum. Aşırı güzel oldu. Devamını da yazacağım. Yarım kaldı ama nasıl hevesliyim. Baba baba diyorum, ben şiiri okuyacağım. Bir yandan babam aşağıda bakıyor balkondan. Baba beni dinle, beni dinle diyorum. Bir görseniz bendeki heyecanı, yirmi üç Nisan'da şiir okuyan böyle ilkokul...
Çocuklar heveslisin.
Evet evet ilkokul çocukları gibi hevesle nasıl şiirimi okuyorum. Ama çok güzel oldu arkadaşlar. Devamını getireceğim. Babam dedi ki vallahi dedi Cumhuriyetçiyim diye geçinenler dedi böyle güzel şiir yazamaz dedi. Teşekkür ederim dedim. O kadar da değil de dedim. Şiirimi çok beğendi. Sizinle de paylaşacağım. Ama dediğim gibi kendimi buradan göstererek mi videoyu çeksem yoksa öyle bir arka planda sesim önde video olacak şekilde, görüntüler olacak şekilde bulabilir miyim bilmiyorum.
Ne? Nece abla? Bence bir kere Selvi teyzeme e, bence bir kere haftaya bence haftaya cumartesi gelin siz.
Ya ne güzel sesler bitmez. Kalp yaparım. Hatta Atatürk'ten kalp yapayım.
Haftaya pazar, hatta yarın gelin siz babaanne.